Fayda var.
Peki şimdi biraz kanserden konuşmaya başladığımıza göre Berfu Hanım, size son dönemde e, maalesef e, hızla yayılan göğüs kanseri üzerinden bazı soracağım e, sorular olacak. E, bir kanser hastası göğsünün e, alınması gerekti operasyonla. Bunun sonrasında geldi ve sizin kapınızı çaldı. Tekrar göğüs sahibi olabilir mi? Oradaki süreç nasıl bir süreçtir? Bunu merak eden çok fazla insan var. Çünkü gö- göğüs kanseri değil mi hocam? Son dönemde bir hayli e, artış gösterdi ve göğsü alındı bir kanser hastasının.
Çok. Maalesef.
Sonrasında nasıl bir süreç bekliyor? Tekrar sosyal hayatta tabii ki göğüs sahibi olmadan devam etmek bir kadın için çok zor. Yani sağlığına kavuşmuş olabilir ama takdir edersiniz ki tek göğüsle yaşamak sosyal çevrelerde tabii çok ciddi e, duygusal baskılar yapacaktır. Nasıl bir süreçtir bu? Neler yapılabilir? E, tekrar eski görüntüsüne kavuşabilir mi? E, dün İbrahim Bey geldiğinde biraz üstünden geçtik ama e, çok fazla yara izi olur mu bu operasyonlarda? Göğüs ameliyatlarını kanser sonrasında nasıl bir süreç bekliyor onu biraz konuşalım.
E, artık hatta hastalar kapımıza ameliyat olduktan sonra değil, yani meme kanseri için ameliyat olduktan sonra değil, olmadan önce çalıyorlar.
Hı.
Çünkü artık öyle bir bilinç düzeyindeki insanlar meme kanseri ameliyatıyla kanserden kurtulma esnasında bunu rekonstrüktif cerrahiyle, yani onarım cerrahisiyle çözme yollarına gitmekteler. En önemlisi bunun e, hanımların altı ayda bir veya yılda bir, hocam jinekoloğa ne kadar gitmek lazım? Her gittiğinde, altı ayda bir jinekoloğa gittiğinde jinekolojik muayenesinin yanı sıra meme muayenesinin de yapılmasına ve ultrasonlarının çekilmesine özen göstermesi gerekiyor.
Altı ayda bir.
Zaten aslında e, kanserin artışının nedeni bir, sıklığının e, besinlerle alakalı artışı, iki, tarama sıklıklarının artışıyla erken tanı olanaklarının fazlalaşmasıyla bu karşımıza çok sık çıkmakta. E, kanserin saptandığı evre önemli. Erken evrelerde hem bu e, kanser hastalığından kurtulmakta hem de kozmetik olarak o boşluğu, o yokluğu hiç yaşamadan hemen bunun onarılmasıyla birlikte tekrar e, aynı yattığınızda tekrar memenizle uyanmanıza sebep olmaktadır.
Yani kendi kendi göğsünüzle.
Kendi göğsü de olabilir, evet, doku nakli, kendi dokusuyla nakil de yapılmış olabilir veya silikon protezler adını verdiğimiz protezlerle bir onarım da yapılmış olabilir.
Hı. <laughs>